Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Astrolog Gülay Demircioğlu. Nasılsınız bakalım canlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim, bizler de iyiyiz işte, yuvarlanıp gidiyoruz diyelim. Allah'a şükür işte doğruca gitmeye, yürümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Evet, hafta başı biliyorsunuz bugün çarşamba. Hafta başı yükselen Başak'la başladık. Tabii ben bugün burçları anlatacağım. Ama ilk önce bir pazartesi, çarşamba ufak bir analizini yapmak istiyorum. Pazartesi günü yükselen Başak'la başladık. Yani detaycı, analizci bir şekilde güne tam hakim olma durumuyla enerjimizi ayarladık. İşte bitirmediğimiz işler varsa onlara giriştik. Ya da işte yapacağımız ama ertelediğimiz diyelim spor, egzersiz, diyet programları ya da sağlık rutinlerimiz varsa yapmamışsak onlara başlayabiliriz. Terapiler olabilir, yoga, meditasyon gibi spiritüel alanlarla da ilgili aktiflikler gözükebilir, başlayabiliriz. Tabii bu analizcilik hepimiz için geçerli olacak bir hafta boyunca çünkü yükselende olduğu için. Ama kadersel gelişmeler de tabii ki buna bağlı olacak. Açı almamış çünkü arkadaşlar burada. Açı alsaydı daha net, kararlı ve analizci olarak yaklaşabilirdik olaylara. Ama açı almadığı için, yani en azından burada ben görmüyorum şu anda açı alıp almadığını. Evet, kariyer alanında hızlı düşünmeler, kararlar vermeye çalışsak da Satürn bizi engelleyecek hafta başından. Onu da belirtelim. Diğer taraftan 9. evde T kare var. 5 ve 11 arasında arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Pazartesi. Aslında pazartesi çekecektim ama ne yazık ki bir türlü fırsat bulamadım. Diğer taraftan 6 Haziran'da yine T kare devam ediyor arkadaşlar burada. 9. ev 5-11 arası. Pazartesi, salı ve çarşamba gününe geldik. Evet.
Evet arkadaşlar, çekiyormuş. Bir an çekmiyor zannettim. Boşa konuşuyoruz diyerekten. Evet, spiritüel alanlara, eğitimlere, ondan sonra bu konulara çok eğilim olur. Ben birkaç sene önce söylemiştim arkadaşlar. Türkiye'de işte astroloji olsun, ondan sonra spiritüel alanlar, metafizik eğitimler, ondan sonra <laughs> ritüeller alanlarında çok insanların yöneleceğini, işte mistik olaylarla, metafizik olaylarla, astrolojiyle, <clears throat> işte dini konular, mesela esmalar falan, bunlarla ilgileneceğini söylemiştim ben 2 sene önce. Daha kimseden bu konuyla ilgili böyle bir yorum gelmemişti. Eski videolarımda var arkadaşlar, seyretmek isterseniz. Yani söylemiştim, gerçekten de öyle oldu. Yani bazen tabii olasılık tahminlerimiz tutunca biz de seviniyoruz. <laughs> Ya öyle. <laughs> Evet arkadaşlar, bu konularla ilgili işte mesela en çok değişim dönüşüm konularıyla ilgili, bilinçaltı çalışmalarıyla ilgili çalışmalar yapılabilir. Yani bu konularla ilgili çalışmalar yapılabilir. Bilinçaltı mesela değiştirme dönüştürme çalışması, regresyon terapi falan var biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlara da eğilimler yoğunlaşabilir. Eğitimlere insanlar girmek isteyebilir. Aile dizilimi falan, ben henüz onlara girmedim. İşte benim çoğu zamanımı astroloji alıyor arkadaşlar. Ben gündüz işte uyandığımda sabah hemen solarımı açıyorum, <laughs> bakıyorum. Gece, yani geceye kadar da bu bilgisayar önünde bunları inceliyoruz, genel inceliyorum arkadaşlar. Evet, bugün çarşamba ve burçları anlatayım istiyorum. Aslında pazartesi başlayacaktım haftalık burçlar için ama neyse, yine ben pazartesi gündemi anlatmış oldum. Bugün de böyle arkadaşlar, Ay Plüto kavuşumu var. Satürn'ün adı Satürn'ü yaptım artık. <laughs> Evet.
Evet, mesela Satürn'le yani 6 ve 8. ev arasında güzel bir açımız meydana gelmiş. Paralarla ilgili güzel yükselişler meydana gelebilir. <clears throat> Ama yine de <clears throat> pardon, dikkat edilmesi gerekiyor tabii. Mesela 5. evde şans oyunları, işte kripto paralar gibi bunlar da güzel bir açı vermiş arkadaşlar. Yani işte hani bunlara yatırım yapan insanlar da kazanç konuları gözüküyor burada. İnternet üzerinden. Güneşimiz de 10. evde kariyer alanında yani görünür olabilecek işler üstlenebiliriz. Özellikle zaten düşünce çağındayız, bilgi çağındayız. Özellikle bu bilgi, internet, dijital konularla ilgili yatırımlar kariyer alanında çok ön plana çıkabilir arkadaşlar. Zaten gelecekte yani bu işte postacılık olsun, işte temizlik sektörü olsun, ondan sonra işte bankacılık olsun, bunlar hep dijitale dönecek. Dönmeyen meslek herhalde sağlık konusunda olabilir. İşte doktor, hemşireyi de bu alanlarda belki ona da robotlar falan girebilir ama o herhalde daha zaman var ona. Hani hepten doktorun yerine, hemşirenin yerine robotları hani kullanma olayından bahsediyorum. O herhalde daha var ona bir 50 yıl falan. <laughs> Bizler göremeyiz tabii ki. Böyle arkadaşlar, şimdi koçlardan, yükselen koçlardan burçları anlatmaya çalışacağım. Koçlar, sizi gidi koçlar, sizler işte bankalarla çalışıyorsanız yatırımlarınızdan güzel geri dönüşler alabilirsiniz. Şans sizden yana. Eğer bir kayıp yaşadıysanız iş konusunda olur ya da sağlıkla ilgili de destek alacaksınız. Hem açısal hem şans noktanız orada. Belki bir ameliyat konunuz var ise bununla ilgili destekli gözüküyorsunuz. Zaten bugün küçülen aydayız. Aslında küçülen ayda ameliyat tabii onu danışmanınıza, astroloğunuza.
Yani küçülen aydayız. Ameliyatlar tavsiye edilir. Küçülen aylarda arkadaşlar. Büyüyen aylarda tavsiye edilmez. Ama tabii ki bunu bir sağlık astroloji alanında danışmanlık almanızı öneririm. Tabii ki. Hani bu genel bir yani gün şeyine bakıyoruz natal haritada. Siz de bireysel olarak tam danışmanlık alırsınız sağlık astroloğundan. Yani konuda uzmanlaşmış kişiden eğer önemli bir ameliyatsa ona göre danışmanlık alabilirsiniz arkadaşlar. Koçları söyledik. Boğalardayız. Boğalarda eğitimlerle ilgilenebilir. İşte beklemediğiniz belki bir aniden aydınlanma yaşayabilirsiniz. Ondan sonra bu spiritüel alanlarla ilgili eğer bir eğitim alıyorsanız bu konuyla ilgili yani bir fikrinizi neticelendireceksiniz ve aydınlanma yaşayacaksınız arkadaşlar. Gelelim ikizler yükselene. Sizler de kariyer alanında aktifleşeceksiniz. Bazı sınırlamalar koymuşsanız kendinize bu sınırlamaları bence geçebilirsiniz. Tabii ki zor açı var ama bunu atlatmakta zorlanacağınızı düşünmüyorum çok. Yapabilirsiniz. Bu zaten enerji zorlayıcı açılarda enerjisel hani iter böyle insanı yap yap diye. Bence mesela iş alanında, sağlık alanında hani sorumluluğunuz da varsa aynı zamanda da kısıtlanıyorsanız, zorlansanız bile bu alanda kendinizi gösterebilirsiniz diye düşünüyorum. Sanıyorum ki iş alanında zorlanıyorsunuz. Yükselen ikizler bence bu konuyla ilgili düzeleceğinizi düşünüyorum. Evet. Yani bence düzelir. Yani atlatabilirsiniz bu konuyu. İş sorumluluklarını alırsanız ona göre de hareket edebilirsiniz ikizler. Gelelim yengeçlere. Yengeçlerde toplumsal yani çevreleriyle alakalı konularla ilgili zorluklar yaşayabilirsiniz. Yengeçler gıcır gıcır. Yani mesela işte bir bayan arkadaşınız varsa onunla bir tartışma içine girebilirsiniz. Ya da onunla ilgili Eğer patronunuzsa tartışmaya girmeyin. Çünkü kavga enerjisi var burada. Kavga enerjisiyle hareket etmeyin. Çevrenin işte lafına, o ne dedi, bu ne dedi bakarak olayı büyütmeyin sevgili yükselen yengeçler. Yükselen aslanlara gelelim. Sizler de yine entrikalarla kaldınız anacığım. Yani böyle gizli gizli fikirlerinizde, bilinçaltınızda böyle entrikalı şeyler dolanıp duruyor. Bununla ilgili zorluk yaşıyorsunuz sevgili aslanlar. Yani her zaman da pof poflanacak <laughs> değilsiniz ya. Yani biraz da yani bu entrikalardan vazgeçin bence. Bilinçaltınızı biraz kurcalayan şeyler var. Onlarla ilgili ele alacaksınız ilerleyen zamanda. Ben düzeleceğini düşünüyorum. Yani kafanızı kurcalayan bazı konular var bilinçaltınızda. Bunlarla ilgili düşüncelerinizi, belki yurt dışı planınız, hani olmayacak mı acaba falan, bunları büyütüyor olabilirsiniz düşüncelerinizde. Bakalım haftaya yine bakarız, ona göre konuşuruz arkadaşlar. Bir bakayım açı ertesi güne ne oluyor. Evet, onda zorlanıyorsunuz. Yani kendi şeyiniz, mesela gelecekle ilgili planlarınızda zorlanıyorsunuz gözüküyor. Gelelim yükselen başaklara. Sizler de işte zaten bu haftayı analizci bir yaklaşımla herkes başladı. Siz de tabii ki en büyük analizcisiniz. <laughs> Kendinizle ilgili planlarınız ve projeleriniz var. Bunları yavaş yavaş aktif edeceksiniz. Ondan sonra kendinizle ilgili diyelim işte terapi alabilirsiniz. Ondan sonra eğitimlere katılabilirsiniz. Eğer bitmemiş bir diyetiniz varsa onu yeniden başlatabilirsiniz sevgili Başaklar. Bu şekilde evet, kendinizle ilgili yeni yeni adımlar atacaksınız. Egzersizler, diyetler, işte terapiler gibi artık yani kesin kararla bunları yürürlüğe sokacaksınız sevgili yükselen başaklar. Gelelim yükselen terazilere. Sizler de parayla ilgili aktif olmaya çalışacaksınız. Eskiyle alakalı Belki de eskiden mesela yatırım yaptıysanız onun meyvelerini yavaş yavaş toplayabilirsiniz diyeceğim. Başka ne diyebilirim? Yani çevreyle alakalı ödemeler işte ya da eski bir borcunuz, evet eski bir borcunuz varsa bununla ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Hani yatırımdan ziyade <clears throat> eski bir borcunuz <clears throat> pardon varsa bunlarla ilgili ödeme ile ilgili sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama destek alacaksınız. Yani belki eşinizden, planlamanız, hayaliniz o yönde ya da işte ortağınızdan bu konuyla ilgili destek alabilirsiniz. Harekete geçebilirsiniz. Gelelim yükselen akreplere. Sizler de yakın çevre, işte kardeşlerle, ondan sonra komşularla ilgili konular gündeminize gelebilir. Küçük hayvanlarınızla ilgili mevzular olabilir. <laughs> Yani olmaz mı? Oluyor işte. Ondan sonra başka ne diyebiliriz? Siz de işte eğitim konuları, spiritüel konular, astrolojiye daha çok eğilim gösterebilirsiniz. Ya da işte dedim ya esmalar, ondan sonra spiritüel konulara daha fazla ilgi duyabilirsiniz. Kendinizi o konuların içine şey yapabilirsiniz yani. O konulara çok kendinizi kaptırmadan dikkatli bir şekilde öğrenmek isteyeceğiniz şeyleri öğrenebilirsiniz sevgili yükselen akrepler. Bankalarla alakalı ya da kredilerle ilgili bir konu gündeminize gelebilir. Belki kredi çekmek isteyebilirsiniz aynı zamanda ya da bir para durumu elinize geçebilir. Yani belki de bu sanal paralarla alakalı elinize para geçebilir. Çünkü iyi bir açı almış orada da. Yani mevzunuz komşular, küçük hayvanlarınız varsa onlar, yatırım konuları ilgili gündemleriniz var. Gelelim yükselen yaylara. Sizler de akrabalar ziyaretleri, aile ziyaretleri düşünüyor olabilirsiniz. Henüz tam net karar vermemişsiniz. Ondan sonra Siz de ödemelerle alakalı şanslısınız aslında, ödemeyle ilgili, yatırımlarla ilgili konularda zorlansanız da önünüzde yatırım avantajı <clears throat> pardon, yatırım avantajı çıkabilir. Hem şans noktası orada hem de Jüpiter'iniz biliyorsunuz yatırımlarda. Ama yine de dikkat etmekte fayda var. Satürn'den de açı almış. İşte iyi açı ama yine de tabii kısıtlama da getirebilir. Ya da öğrenmeniz bir şey varsa onu öğrenmeniz gerekebilir bu konuyla ilgili. Gelelim Oğlak burçlarına. Oğlak burçları da eğlence alanlarında, ondan sonra çocuklarla ilgili, belki de çocuğunuz var, terapi aldırmak istiyorsunuz ya da terapiye başladınız. Siz de spiritüel alanlara gireceksiniz. Ruhsal durumunuzu değiştirmek isteyebilirsiniz. Ondan sonra bu eğitimleri alarak ya da işte terapi, danışmanlık gibi konularla ona göre adımlar atmaya yönelebilirsiniz. Eğer aileniz varsa boşanmayla ilgili konular gündeminizde olabilir. Ya da işte bir akrabanızla kopuşlar olabilir. Yükselen oğlaklar. Gelelim yükselen kova burçlarına. Kova burçlarına sizler de sağlıkla ilgili bazı problem. Evet, sağlıkla ilgili bazı sorumluluklar almış olabilirsiniz. İşle ilgili, sağlıkla ilgili, ondan sonra günlük rutinlerinizle ilgili bu konular gündeminizde olabilir. Yani işte rutinleriniz vardır, yürüyüşe çıkmak, sağlıklı beslenmek gibi. Bunları bir üste taşımak için harekete geçebilirsiniz. Belki diyelim spora gidiyorsunuz ya da yürüyüş yapıyordunuz ama spora kayıt olabilirsiniz. Burada vücut geliştirebilirsiniz. Yani burada da olumlu açı almış zaten. Yani günlük rutinlerinizi daha genişletebilirsiniz. Sağlık açısından hem de görüntü açısından bunları planlayabilirsiniz.
Olumlu açı almış ama tabii yine de dikkat etmekte fayda var. Koç burcu da transit de gözüküyor burada. Yani ufak tefek işte kazalar falan, bunlara da dikkat etmekte fayda var. Yani <clears throat> günlük rutinlerinizi genişleteceksiniz. Burada da güzel bir açı almışsınız. Gelelim balık burçlarına. Sizde ortaklıklar, evlilik konuları, ondan sonra yeni bir şeylere başlama, işte para mesela yatırma ya da yeni faaliyetler edinme gibi konular işleyebilirsiniz. Ev, aile, yuva, çevrenizden birileriyle birliktelik düşünüyor olabilirsiniz. <clears throat> Bununla mesela yurt dışı planlarınız varsa bu kişiyle ilgilenebilirsiniz mesela. Hem evlenirim, hem dünyayı gezerim, traveling, yolculuk yaparım gibi planlar kurabilirsiniz kendinize. Siz de spiritüel konuları merak ediyorsunuz sanırım. Ah, ödüm koptu. Siz de spiritüel konulara eğilim gösterebilirsiniz. Bu konuları araştırmak isteyebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra başka güzel açı almış. Çevrenizden destekleneceksiniz. Bu ilişkiyle ilgili. Yani çevrenizden biri olabilir. Böyle çekici, cazibeli bir bayan şey. Evet arkadaşlar, güzel bir kadın olabilir bu kişi. İşte evlilik düşünebilirsiniz. Bununla hayat amacınız neyse, gezmek mi, ev yuva kurmak mı, bu kişiyle bunu yapabilirsiniz. Planlarınız o yönde olacak, hayalleriniz de o yönde gelişecek arkadaşlar. Ben güzel gördüm balık burçları. Hayallerinizin, rüyalarınızın kadını belki karşınıza çıkacak. Onunla evlilik düşünebilirsiniz diyorum. Sevgili balıklar, balık burçları. Ayrıca arkadaşlar bu ara <clears throat> depremlerle ilgili onu da söyleyeyim size. Unutuyorum çünkü bazen söylemeyi. Bir de yani fazla da böyle şeyleri bahsetmek, dile getirmek istemediğim için. Ama yine de Bu ara ve Temmuz ayında mesela 16-18 Temmuz, Haziran ayı da dahil ve Ağustos ayı da bu aylar deprem riskleri olabilir. Yani Haziran ayını da söyleyebiliriz arkadaşlar. 11'i gibi sarsıntılar olabilir. Dikkat etmekte fayda var. Vallahi ben de korkuyorum. Nasıl kaçacağız ya da kaçabileceğiz mi? İşte bilemiyoruz yani. Binalarımıza da güvenemiyoruz. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olalım. Hepinize sevgiler, saygılar. Beğenip yorum yazarsanız, abone olursanız çok memnun olurum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın.